Allah sizi bildiği gibi.
Yarın başlıyorsun yani işe.
Aynen kardeşim aynen. Yarın film başlıyor anlayacaksın.
E peki nerede kalıyorsun?
Oğlum bir sal lan beni. Dır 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 dır. Rahatım yerinde merak etme. Sen ne yapıyorsun? Çıktın değil mi Nevşehir'den? Şş, alo. Oğlum. Oğlum bana bak lan bu işin şakası yok ha. Çıktın mı lan Nevşehir'den?
Ya bir şeye takıldım ondan. E herhalde oğlum. <laughs> Neyse hadi ben seni arayacağım. Eyvallah kardeşim.
Ha iyi, iyi.
Hadi bunu açtım bak, benlik bir şey yok bu akşam. Sen bakıyorsun arada buna.
Beyoğlu'ndaki bir süpermarkete giren hırsız spor çantaya reyondaki...
Anne ne oluyor? Nereye daldın yine?
Benim sana karnım tok.
Anne.
Karşı eve biri taşındı galiba.
Hadi canım. Darda kaldılar da evi kiraya mı verdiler diyorsun? Ha, evin bağrı yanığı da geldi. Hadi anne gel.
Al kızım olsun. Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin.
Afiyet olsun. Aferin benim kızım. Annesine yardım edermiş.
Herkes tabağındakileri bitirecek.
Hayırdır ya bu saatte? Bir şey mi unuttun buralarda?
Unutmadım. Buldum. Çocukluğumu buldum. Senden sonra ara ara geldim buraya hep. Dila Kuzgun çıkmazına.
Böyle burada otururdum. Seni beklerdim. Belki bir mucize olur da. Pişt maymun <laughs> diye seslenirsin diye. De sen hiç gelmedin. Sonrası da zaten işte hep bir çıkmaz oldu benim için. Dila Kuzgun çıkmazı.
Dila ne anlatıyorsun ya akşam akşam çıkmaz mıkmaz. Harbi diyorum anlamıyorum da. Sen takıl bana müsaade.
Hatırlıyorsun. Biliyorum.
Red Kit! Red Kit! Gelme gelme. Ne yapıyorsun? Hiç. Aa, Dila çıkmazını mı karaladın? Bir kere buranın adı Dila Kuzgun Çıkmazı. Peki bizi niye çizdin? Daha güzel olsun diye. Eski halimiz çirkin miydi? Hayır ya, maymunluk yapmasana. Ne o zaman? Geçen derste öğretmen dedi ya. Ne dedi? Çevrenize nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Sevmeyi bilenler etrafını daha güzel görür diye. Ben de böyle görüyorum. Gökkuşağı gibi. Kuzgun, sana bir şey diyeceğim ama üzülme. Ne? Gökkuşağı yedi renk biliyorum maymun. Okuldaki tebeşirler bu kadardı. Ne yapayım?
Hatırlamıyorum. Ben kayboldum kızım. Senin gibi öyle yurt dışında bir elim yağda diğeri balda falan takılmadım. Sokak mamulüyüm ben. Lafta değil ha. Katıksız. Ben, ben her şeyi unuttum. Çünkü hatırlasaydım ölürdüm. Kahrımdan ölürdüm. Özlemekten ölürdüm. Sevgisizlikten ölürdüm. Açlıktan ölürdüm.
Yalnızlıktan ölürdüm mesela. Üşümekten ölürdüm. Kötülükten ölürdüm, hırsımdan, hainlikten ölürdüm ben. Ben hatırlasaydım. Hayda. Dökme kızım şunları, niye döküyorsun? Tamam tut. Varsın birimiz eski versiyonunda dursun. Hadi eyvallah. Öyle olmaz o. Ver bakayım şunu.
Sana ne oluyor lan?
Şşt, çocuk adam sakin. Neyiniz var neyinizi alacağım. Ver bakayım şunu.
Al.
Şimdi ilk başta soğukla teması ne yapacağız? Keseceğiz. Tut bakayım. Naylon olsa üstte naylon alta karton. Zımba gibi olur da bununla da idare ederiz. Dur bakayım şimdi. Al bakayım. Hadi yine iyisiniz. Gece gece taktiği kaptınız. Bu kış yollar sizin. Alın bunu da. Çorba çekersiniz.
Eyvallah abi. Sağ ol abi.
Hadi gelin gel. Gel. Abi bir şey mi oldu?
Gel buraya gel. Bu depo yoktu bu mahallede. Ne ayak burası?
Zengin züppe bir herif varmış. Polismiş eskiden. Onun yeriymiş burası. Depo gibi bir şey.
Aferin lan. Hadi çorbaya.
Hadi görüşürüz. Hadi gelin gidiyoruz.
Hey! Alo! Ne oluyor be? Lan yanıyorsunuz bak buraya.
Yanıyor lan orası. Koşun, koşun, koşun.
Abi. Nereye? Operasyona mı? Hayır ya. Hadi uyu Kartal.
Nereye gitti bu ya?
Ben aşağı doğru gidiyorum. Sen yan sokağa bak.
Tamam ben de oradan gideceğim. Buraya da bakalım.
Şşt lan! Ne oluyor lan orada?
Bin bir.
İnşaata kaçmış olabilir, çabuk.
Gelme gelme. Kaçtı.
Sayende büyük bir felaket atlattık kardeş. Nasıl ödeyelim?
Ya yok ödenecek bir şey yok. Zaten aynı adamdan maaş alıyoruz.
Kim kurtardı dedin?
E ne güzel ekmek teknem var. Ne öyle elinde benzin bidonları falanlar filanlar. Depoyu sana kim yaktırdı?
Kimse.
Annenin haberi var mı yediğin nanelerden? Bir de eski polis çocuğu olacaksın. Sonra demezler mi? Meryem Hanım'la rahmetli Yusuf Bey'in oğlu pis işlere girmiş. Etmemiş eline yüzüne bulaştırmış. Ha bir de kumru var. Yazık günah. En çok da kardeşine dertlenmek koyar insana.
Cemal, Cemal.
Nerede bulurum ben bu Cemal'i?
Tara diye bir mekanı var.
E madem bu kadar zaafım var, yok annem yok kardeşim. Giriyorsun bu işlere.
Herkesin bir meselesi var şu hayatta. Ben de meselemden kaçamadım diyelim.
Hadi eyvallah.
Günaydın.
Günaydın. Sabah neşen hiç değişmemiş. Yedisinde neyse şimdi de o.
Evet öyleydim. Hala da öyleyim. Hala bir çocuğum. Ne o? Sen de onun obranlardan mı oldun yoksa? Hayır, içimizdeki çocuktan ne istiyorsunuz anlamıyorum.
İçimizdeki çocuğu zapt edemedik. Hızlı büyüdü Dila Hanım.
Dila Hanım.
Bu arada ev için sağ ol. Ben en yakın zamanda bir yer bakarım zaten.
Ay yok canım, saçmalama, istediğin kadar.
Sağ ol.
Senin yüzüne ne oldu?
Öldürmez.
Ha, düştün mü?
Dün akşam tartışmaya neyin sebep oldu? Şimdi anlaşıldı. Ee, Dila haksız değil babası. Yani kızınla gurur duymalısın. Anlıyor bu işlerden.
Akşama görüşürüz.
Kolay gelsin kızım.
Sağ ol baba, görüşürüz.
Haberleşiriz. Sen niye geldin buraya? Ha, pozisyonunu konuşacaktık değil mi? Gel benimle.
Ee, nasıl başlıyorum?
Kapımı açarak.